GCM Forex'ten herkese merhabalar. Gün içerisindeki makroekonomik gelişmeleri değerlendirdiğimizde küresel piyasaların gündeminde Çin ekonomisine ilişkin gelişmelerle birlikte petrol fiyatları ve jeopolitik gelişmelerin yer aldığını ifade edebiliriz. Özellikle Çin ekonomisinin hız kestiğine yönelik algı son yayınlanan PMI verileriyle birlikte piyasalarda ağırlık kazanmıştı ve özellikle borsalar tarafında sert satışların izlenmesine neden olmuştu. Bunun sonrasında Asya'nın ardından bugün Avrupa tarafında da derin satışların izlenmeye devam edildiğini ifade edebiliriz. Alman DAX endeksinde %3'ün üzerinde, Fransa'da ise %2,5 civarında İngiltere ile birlikte kayıpların söz konusu olduğunu görüyoruz borsalar tarafında. Tabii ki Çin ekonomisinin hız kestiğine yönelik algı diğer varlık fiyatlarında da etkili oluyor. Aynı zamanda piyasaların risk iştahı üzerinde de piyasaların görece daha güvenli olduğu düşünülen varlıklar tarafına ağırlık vermesi ve riski yüksek olduğu düşünülen enstrümanlardan çıkış yapması fiyatlardaki yönü belirleyen temel algı oldu diyebiliriz. Borsalardaki satış, tahvil görece daha güvenli olduğu düşünülen Alman ve ABD tahvilleri tarafına geçiş bu düşünceyi yansıtıyor diyebiliriz. Aynı zamanda altın fiyatlarında yukarı yönlü hareketler yine dikkat çekici olmuştu. Gün içerisinde altın fiyatlarında bir miktar gerileme görsek de özellikle öğle saatlerine yaklaşırken yine spot altında yukarı yönlü hareketler öne çıktı. Ayrıca yen ve euro da yine içinde bulunduğumuz durum içerisinde değer kazanan varlıklar, para birimleri olarak dikkat çekti. Dün yayınlanan FOMC toplantısının tutanaklarında FOMC üyelerinin enflasyon konusunda endişeli olduğuna yönelik bilgiler alınması dolarda baskı yaratan bir unsur olmuştu. Bunun ardından dolardaki değer kayıpları öne çıkmıştı. Bu faktörün etkisiyle de birlikte yine dolardaki gerileme diğer para birimlerinde etkili oldu diyebiliriz. Ancak risk iştahının azalmasıyla birlikte Türk lirası ile birlikte gelişen ülke para birimlerinde gerilemeler görüyoruz. Ayrıca sterlin tarafında da yine değer kayıpları dikkat çekiyor. Son olarak Maliye Bakanı Osborne'un yapmış olduğu değerlendirmeler vardı ve ülkenin 2016 yılında risklerle karşılaşabileceği yönünde uyarılarda bulundu. Bu sterlin üzerinde baskı yapan bir unsur olarak karşımıza çıktı diyebiliriz. Diğer taraftan Çin borsasının %7'ye varan, %7'yi aşan hatta kayıpları sonrasında otomatik olarak işleme kapanmasının sonrasında borsalarda görülen, Avrupa tarafında görülen satışta piyasanın algısını yansıtmaya devam ediyor. Ancak jeopolitik gelişmeler de yine gün içerisinde piyasaların gündeminde yer alan önemli başlıklar arasında yer aldı. Son haberlere, değerlendirmelere baktığımızda özellikle öğle saatlerinde Suudi Arabistan'ın Yemen'de bir İran elçiliğini vurduğu yönündeki haberler basına yansıdı. Hafta başında Suudi Arabistan ile İran arasındaki gerilim yine piyasaları korkutan, endişelendiren faktörler arasında yer almıştı. İran tarafından yapılan açıklamada Yemen'in başkenti Sana'daki büyükelçiliğin Suudi Arabistan savaş uçakları tarafından vurulduğu iddia edildi. Suudi Arabistan tarafından yapılan açıklamada ise terk edilmiş bir elçiliğin Hutiler tarafından kullanıldığı ve buranın vurulduğu belirtilmişti. Petrol fiyatları tarafını incelediğimizde global arz fazlasının baskı yapmaya devam ettiğini görüyoruz. ABD tipi ham petrolde 7 yılın, Brent petrolde ise son 12 yılın en düşük seviyelerin izlendiğini gördük. Bu düşük seviyelerin ardından Avrupa seansının başlangıcıyla birlikte bir miktar toparlanma izlediğimizi söyleyebiliriz. Ayrıca Orta Doğu'daki gündem de yine bu toparlanmaya destek veren önemli bir başlık oldu diyebiliriz öğle saatlerinden sonra. Ancak son görülen düşük seviyelerden gelen alımların genel itibariyle Avrupa seansının başlamasıyla birlikte etkili olduğunu belirtmekte fayda var. Bu gündem başlıklarının yanında özellikle Çin ekonomisine yönelik kaygılar, petrol fiyatlarındaki gerileme, Dünya Bankası'nın global ekonomik büyüme tahminini 2016 yılına ilişkin olarak aşağı yönlü revize etmesi, piyasalara yansıyan temel önemli başlıklar, ayrıca Orta Doğu'dan gelen haberlerden de bahsetmiştik. Günün devamını incelediğimizde ise saat 15.25'te Kanada Merkez Bankası Başkanı'nın bir konuşma yapması bekleniyor. Ottawa'da bazı değerlendirmelerde bulunabilir. Ve özellikle petrol fiyatlarındaki son düşüşler sonrasında Kanada ekonomisi de gündeme gelen önemli gelişmiş ülke ekonomilerinden bir tanesiydi. Çünkü petrol ihracatı ülkenin en önemli ihraç kalemlerinden bir tanesi ve bu üründeki fiyatın aşağı yönlü bir şekilde hareket izlemesi ülke ekonomisine zarar verici boyutlarda diyebiliriz. Kanada Merkez Bankası da geçtiğimiz yıl içerisinde faiz indirimlerine gitmişti bu başlıkla. O yüzden Kanada Merkez Bankası Başkanı Poloz'un bugünkü konuşmaları Merkez Bankası'nın yeni bir faiz indirimine yakın olup olmayacağına ilişkin nabzı tutma adına önemli diyebiliriz. 15.30'da ise istihdam talepleri verisi ABD cephesinden gelecek. Yarın açıklanacak tarım dışı istihdam değişimi öncesindeki son istihdam rakamı olacak. ABD'den gelecek bu veri 271 bin Amerikalının geride bıraktığımız hafta içerisinde işsizlik haklarından yararlanmak için başvuruda bulunmuş olması bekleniyor. Bu rakamın altında ya da üstünde gelecek datalar dolar tarafında etkili olabilir. Fed'in 2016 yılında nasıl bir faiz arttırım temposu izleyeceğine yönelik beklentileri şekillendirebilir. Saat 17'de ise yine Kanada cephesinden IVA PMI verisini göreceğiz. 17.30'da ise doğalgaz stokları ilgili emtianın fiyatında etkili olabileceği için yakından takip edilecek. Ayrıca borsaların seyri, Çin tarafından gelecek olası açıklamalar ve Çin ekonomisine ilişkin algı, petrol fiyatları ve jeopolitik riske ilişkin olası gelişmeler yine piyasaların gündeminde günün devamında da yer alabilir. Genel çerçevede gün içerisinde etkili olan makroekonomik başlıkları ve piyasa beklentilerini bu şekilde özetleyebiliriz. Herkese başarılı işlemler diliyorum.